Yılan çıyan yiyip yatar, ölmemeye çaren mi?
Mustafa Gürcan, İvrindi'nin Kocaoba köyünde yaşıyor. Doğuştan gece körü olan Gürcan, yaşı ilerledikçe tamamen göremez oldu. otuz yıl düğünlerde darbuka çalarak ailesini geçindirdikten sonra malulen emekliliğe ayrıldı. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte darbuka orga yenik düştü ve Mustafa Gürcan da yaşadığı köyün cami altında eşya satmaya başladı. Köy muhtarının değişmesiyle birlikte buradaki işini de bırakmak zorunda kalan Mustafa Gürcan tekrar darbuka ve bastonunu alarak Edremit, Burhaniye ve Balıkesir sokaklarında çalıp söylemeye başladı.
Yiyip yatar, ölmemeye çaren mi var? Yılan çıyan yiyip yatar, ölmemeye çaren mi var?
altmış yaşında evli ve bir çocuk babası olan Gürcan, hanımda cep telefonu, oğlanda cep telefonu. Her ay yetmiş ile yüz lira arasında elektrik faturası geliyor, bunları ödemek için dümbelek çalıp türkü söylüyorum şeklinde konuştu. Köy muhtarına da sitemde bulunan görme engelli Mustafa Gürcan sözlerine şöyle devam etti.
E, İki tane muhtar denişti, bir sorun yok. Çünkü ceyranımı tek teşekkürlü ödüyorum. Telefonumu teşekkürlü ödüyorum. Şimdi yeni bir muhtar geçti. Yeni muhtar senin dedi günün doldu gari dedi bana. E, ondan sonra ille çıkaracağım dedi. Öyle oğlum dedim yapmak etmek. Ben bir ay sonra dedim toplayayım e, hesaplarımı dedim, komşuların hesabını toplayayım. Ondan sonra çıkayım dedim, olmaz dedi. Jandarma gitti, buyu maliye bildirdi, olmadı. Buyu e, işte ihbar çekti. Ulan yapmak etmeyin dedim, yalvardım ama kaymakam da dedi ona, e, o giden kaymakam. Dedi oğlum bunun dedi bak yüzde yüz raporu var. Bu adama mecbursun bakma dedim ama dinlemedi. Kalkıp bir avuç açmamışım daha kırk sene, kırk seneden beri gezerim hiç bir avuç açmamışım. Böyle. İnşallah giderim, verirlerse atarım müracaat, vermezlerse doğru. Yılan çıyan yiyip yatar, ölmemeye çaren mi?